Merhaba, evime hoş geldiniz. Hadi gelin Intema ile yenilediğim mutfağıma bakalım. Merhabalar, ben Filiz Özge Yüksel. Burası benim Nişantaşı'ndaki evim. Mutfağı yaptırmaya karar verdiğimizde İntema Florya şubesine gittik. Orada proje mimarımız Feyza Hanım bizi karşıladı. Bizim ihtiyaçlarımıza ve zevklerimize uygun bize tavsiyelerde bulundu. Öncelikle burası çatı katı dairesi. Korkumuz aslında buranın basık bir mekan olmasıydı. Mimarımız özellikle dolapları yatay olarak çalıştığı için, yani çekmeceli sistemler kullandığımız için projeyi anahtar teslim aldığımız zaman o kadar alanlar düzgün kullanılmıştı ki korktuğumuz hiçbir şey gerçekleşmedi. Tercih ettiğimiz Japandi tarzından dolayı açık rafları çok beğeniyordum. Mimarımızın çözüm önerisiyle birlikte buraya çok güzel bir ada da sığdırdık. Dekoratif lambalarla birlikte burası çok güzel bir yaşam alanı oldu. Bizim tüm sürecimiz çok pürüzsüz ve zamanında gerçekleşti. Anahtar teslim, cihazlardan tutun tezgaha kadar biz Intema'ya güvendik. O şekilde de teslim aldık.